Merhaba canlarım, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, evimden ve mutfağımdan herkese mutluluklar, güler yüz, bol bereketli günler diliyorum. Şu pandemi döneminde inşallah bunu da atlatacağız, başaracağız, sağlıkla çıkacağız işin içine. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimde güzelce Mersin ve Akdeniz yörelerinde pişen güzel bir ev usulü tantuni yapacağım. Bunun için öncelikle arkadaşlar burada güzelce kendim bonfileden kestirdiğim, aldığım etim var. Yumuşak olması için ben bonfile tercih ettim. Evet, bunun için burada bonfilemi ince ince doğruyorum. Bonfilemi ne de yapacağım? Döküm tavada. Tabii ki sacda olan tantuni lezzeti daha başka oluyor ama ben de burada döküm tavam var. Döküm tavamı koydum ocağa. Evet, bakın şimdi ince ince doğramaya başlıyorum. Evet. Ocağımı yaktım. Orada döküm tavam yavaş yavaş ısınıyor.
Evet, tavamı şöyle kontrol ediyorum. Şimdi yağımı döküyorum. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Evet, bol zeytinyağımı döktüm. Gördüğünüz gibi ince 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 doğruyorum. Yağım ısındı. Doğradım. Tavaya atıyorum. Evet, tantunimiz her şey oldu. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Olmazsa olmazımız kimyonumuz dolu dolu.
Evet canlar, tantunimiz oldu şimdi. Evet, tereyağını, baharatların hepsini koydum canlarım. Evet, domatesini, soğanını yersiniz canım. Evet canlarım, umarım beğenmiştirsiniz. Evet, yarım kilo bonfileden en aşağı bir yani şöyle böyle 6 ve 8 kişilik çıktı. Evet canlarım. Umarım beğenmiştirsiniz canlarım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bedeninizden sağlık, yüzünüzden gülücük, evinizden huzur ve bereket eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni izlemeye devam edin. Kocaman kocaman öpüyorum sizleri. Gülen yüzünüz solmasın.